Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sahih-i Buhari okuyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini ve uyguladığı bir hayatı yaşamaya, öğrenmeye çalışıyoruz ve isteriz ki umudumuzla öğrendiğimiz bu şekilde güzelce yaşamak. Ve ana başlık Kitabul Harf vel Müzara'daydık. Yani ekinlerle, ziraatlarla ilgili hadisleri okuyorduk ve birkaç hadis kalmıştı ve inşallah onları okuduktan sonra Kitabul Müsakat, yani kuyularla, içeceklerle ilgili, sulamayla ilgili hadisleri de devam edeceğiz. 2346 ve 2347 numaralı hadis Rafi İbni Hadiç anlatıyor. Allah kendisinden razı olsun. İki amcamın bana naklettiğine göre onlar Resulullah zamanında araziyi çıkacak mahsul karşılığında veya arazi sahibinin mahsulden bir kısmının kendisine kalmasını şart koşması ile kiraya veriyordu. Nebi Aleyhisselam bunu yasaklamıştır. Rafi'a. Peki bu işlemin dinar veya dirhem karşılığında olması durumu nasıldı diye sordum. Rafi dinar ve dirhem karşılığında olursa beis yoktur dedi. Leys şöyle demiş. Yasaklama helal haram konusunda anlama gücü bulunan bir kimsenin biraz araştırma yapması halinde karşılıklı risk bulunması sebebiyle caiz göremeyeceği şeylerle ilgilidir diyor. Ebu Hureyre şöyle anlatır. Ekin ve ziraat ana başlık Sahih Buhari 2348 numaralı hadis. Nebi aleyhissalatü vesselam bir gün yanında bir bedevi var iken şunları anlatmıştır. Cennette olan bir kimse Rabbinden orada ziraatte bulunmak üzere izin istedi. Allah ona istediğin şeyleri elde etmedin mi buyurdu. Adam evet ama ziraat yapmak istiyorum dedi. Bunun üzerine araziye tohum attı. Tohumlar hemencecik filizlendi, dağ gibi büyüdü ve hasat edilecek duruma geldi. Allah ona işte al ey Ademoğlu, hiçbir şey senin gözünü doyurmaz dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında bulunan bu bedevi dedi ki bu kişi olsa olsa ya Kureyş'ten ya da Ensar'dan bir kimsedir. Ziraatçı olan onlardır dedi. Bu söz üzerine Nebi Aleyhisselatü Vesselam da gülümsedi. Demek ki cennete giren bir Müslüman hayatı hep tarla tapanla geçti herhalde. Dedi ya Rabbi ben ekin istiyorum. Hadi dedi Rabbim de ek. 2349 numaralı hadis Sehil bin Sa'd'dan, Allah kendisinden razı olsun.
Sahih-i Buhari, Kitabul Harf vel Müzara, ekin ve ziraatla ilgili hadisler. Biz cuma günleri çok sevinirdik diyor Sehl bin Sa'd 2349 numaralı hadiste. Çevremizde yaşlı bir kadın vardı. Silk denilen çöğür kökünü toplardı. Biz küçük nehir kenarında ağaç dikerdik. Yaşlı kadın bunları bir kaba koyar, içine bir miktar da arpa atarak pişirirdi. Ravi içinde iç yağı veya et yağı olup olmadığını bilmiyorum demiştir. Cuma namazını kıldıktan sonra onu ziyaret ederdik. O da bize hazırladığı yemeği ikram ederdi. Bundan dolayı biz cuma gününün gelmesine çok sevinirdik. Cuma namazı kılmadan önce yemek yemez, kaylule öğle uykusunu da yapmazdık diyor kim? Sehil bin Sa'd. Allah kendisinden razı olsun. Efendimiz döneminde Medine-i Münevvere'de bir cuma hatırasını bize böylece aktarmış oldu. Evet, bir Müslüman hanım, ihtiyar, onlara yemek hazırlıyor ve onlar da gidiyor cumadan sonra yiyorlar. Biliyorsunuz yemek yedirmek imandır. Yemek yedirmek çok önemli. Evde yemek yedirebilmek. İsterseniz bir bulgur pilavı olsun, bir kuru soğan olsun. Ama evimize misafir gelsin, evimize Müslümanlar gelsin, yemek yedirebilelim. Çok önemli. 2350 numaralı hadis ve Kitabul Harth vel Müzara, ekin ve ziraatla ilgili ana başlığın son hadisi, sonra müsakata geçecek. Ebu Hureyre şöyle der. Derler ki Ebu Hureyre çok hadis rivayet ediyor. Eğer ben bu konuda bile bile yanlış hadisler aktarıyorsam Allah benden ve benim hakkımda kötü zan besleyen kimselerden hesap soracaktır. Yine derler ki onun rivayet ettiği kadar ne muhacirler ne de ensar hadis rivayet etmekteler. Yani onlar bu kadar rivayet etmemiş. Bu nereden biliyor diyorlar. Muhacir kardeşlerim çarşı pazarda alım satımla ticaretle meşgul oluyorlardı. Ensar kardeşlerim de tarla tapan işleriyle uğraşıyorlardı. Ben ise miskin bir kimse olarak karın tokluğuna Resulullah'a bağlanmıştım. Ondan hiç ayrılmazdım. Onlar yok iken dahi ben Resulullah'la birlikte bulunurdum. Onlar unuttukları zaman Efendimizin söylediklerini ben ezberlerdim. Muhacir kardeşlerim çarşı pazarda, ensar kardeşlerim tarla tapanda uğraşıyorlardı. Ben ise karın tokluğuna peygamberin yanında bulunuyordum diyor Ebu Hureyre. Bir gün Resulullah sözlerimi bitirinceye kadar elbiseni yere serip sözümü tamamladıktan sonra onu göksünde toplayan kimse asla sözlerimi unutmayacaktır buyurdu. Sözlerimi bitirinceye kadar elbisesini yere serip sözümü tamamladıktan sonra onu göksünde toplayan kimse asla sözlerimi unutmayacaktır buyurdu.
Bunun üzerine ben yün elbisemin bir kısmını yere serdim. Üzerimde başka bir elbise bulunmuyordu. Nebi Aleyhisselam sözünü bitirince elbiseyi alıp göğsümde topladım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi hak üzere gönderen Allah'a yemin olsun ki Efendimizin o sözlerinden sonra bir daha hiçbir sözünü unutmadım. Vallahi eğer şu ayetler olmasaydı size hiçbir hadis rivayet etmezdim. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinât diye başlayan ayet Bakara 159-160 indirdiğimiz açık delilleri, beyinatları ve kitapta insanlara açıkça gösterdiğimiz şu hidayet yolunu gizleyenlere Allah'ın ve lanet edicilerin laneti olsun. Hem Allah hem bütün lanet ediciler lanet eder. Ancak tevbe edip durumlarını düzeltenler ve gerçeği açıkça ortaya koyanlar başka. Demek ki gizleme günahının tevbesi, Ya Rabbi beni affet dedikten başka bir de gizlediğini tekrar gündeme getirmek olacak. Aman Ya Rabbi sen bizi affet, bize yardım et. Zira ben onların tevbelerini kabul ederim. Ben tevbeyi çokça kabul eden ve çokça esirgeyenim. Hesap, dünya hesabı sebebiyle işte Allah hepimizi korusun. Bir Müslüman gizlese Allah'ın ayetlerini, hakikatleri, peygamberin sözlerini, sonra da gece vakti gidip evinde Ya Rabbi beni affet dese, Allah onun bu tövbesini kabul etmiyor. Ta ki gizlediği yerde tekrar bütün insanlara o gizlediği konuyu açıklayacak, ancak o zaman bir de tövbe edecek, tövbesini kabul ediyor Rabbimiz Teala. Fakat şimdi yani insanların bir defa dinleyip bir daha dinleme ihtimalinin olmadığı şu yaşadığımız dünyada Rabbim hepimizi korusun, bir şeyleri gizlersek ya da yalan yanlış konuşsak, sonra tekrar aklımız başımıza gelse Ya Rabbi desek, yani nasıl bulacağız bizi dinleyenleri, yanılttığımız ve şaşırttığımız insanları nerede bulacağız? O zaman dua edeceğiz. Ya Rabbi, yani konuşmak zorundayız bir. Hayır konuşmak zorundayız. Ya Rabbi batıl konuşturtma bize, zulüm konuşturtma Ya Rabbi. Hakikati gizletme Ya Rabbi. Bize yardım et diyeceğiz. Başka çaremiz yok. Yeni bir ana başlık Kitab-ül Müsakat. Elhamdülillah, elhamdülillah. Sahih-i Buhari yeni bir ana başlık Müsakat kitabı. Sulamayla, sularla, kuyularla ilgili hadisleri okuyacağız. Ama önce şu ayet-i kerimeleri gündeme getirmiş İmam Buhari, onları biz de hatırlayalım. Ve cealnâ minel mâi külle şeyin hay efelâ yu'minun. Biz her bir canlıyı diriyi sudan yarattık. İman etmezler mi? Enbiya 30.
Ve eferaytumul ma'ellezî teşrabun, gördüğünüz, içtiğiniz suyu gördünüz mü? Entum enzeltumu minel müzni em nahnul münzilun. Onu gökten siz mi indirirsiniz yoksa biz mi? Lev neşâ'u cealnâhu ucacen. İsteseydik o gökten indirdiğimiz o içtiğiniz tatlı suları acı hale getirirdik. Felevla teşkurun, şükretmez misiniz diyor. Efela teşkurun mu? Felevla teşkurun, şükretmez misiniz diyor Rabbimiz Teala. İşte bu ayetleri gündeme getirmiş. Evet, yerden ne bitiyorsa Allah'ın lütfu ve gökten ne iniyorsa, yerden hangi suyu buluyorsak o da Rabbimizin bir lütfu. İşte bu sularla, kuyularla, sulamayla ilgili hadisleri okuyalım Allah'ın izniyle. 2351 numaralı hadis, Sehl İbn Sa'd şöyle anlatır. Allah kendisinden razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir bardak getirilmiş ve Efendimiz ondan bir miktar içmişti. Peygamber Aleyhisselam'ın sağında bir genç, solunda ise ihtiyar bulunuyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gence, ey genç, izin verirsen bunu yaşlılara ikram edeyim dedim. Genç de, ey Allah'ın Resulü, senin artığını içme şerefi konusunda hiçbir kimseyi kendime tercih edemem dedi. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam bardağı o gence verdi. Sağında bir genç, solunda bir ihtiyar. Hak sahibi önce sağ taraftaki, ey genç istersen vereyim de bunu ihtiyarlara ya Resulallah dedi. Ben bu şerefi, ben bu ikramı terk edemem dedi. Kendime kimseyi tercih edemem. Yani senin içtiğin bardaktan arta kalan su, süt neyse ben içerim dedi o genç. 2352 numaralı hadis. 2352 numaralı hadis Zühri'den Enes bin Malik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için bir ağıl koyunun sütü sağılmıştı. Bu sırada Efendimiz Enes bin Malik'in evindeydi. Enes'in evinde sütün içine bir miktar kuyu suyu karıştırıldı. Daha sonra bir bardak içinde Resulullah ikram etti. O sütten bir miktar içti. Bardağı ağzından ayırdığı zaman solunda Ebu Bekir, sağında ise bir bedevi vardı. Dışarıdan gelen bir Müslüman. Bu sırada Ömer Resulullah'ın bardağı bedeviye vermesinin endişe ederek hemen ey Allah'ın Resulü, bardağı yanınızda bulunan Ebu Bekir'e veriniz dedi. Resulullah ise sağ tarafında bulunan bedeviye vererek öncelik sağ taraftadır dedi. Hak oldu mu hiç kimse tercih edilmez. Hak oldu mu hak kiminse. Ebu Bekir burada, Bedevi burada, fark etmez. Hak Bedevi'nin ve verdi Efendimiz oraya.
Hazreti Osman rivayet ettiğine göre bu konuda bir de şu rivayet var. Burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlar. Kim Rum adlı kimsenin kuyusunu satın alıp da kendi kovası ile diğer Müslümanların kovasını eşit kılar, yani herkesin faydalanmasına, istifadesine sunarsa demiş. Bunun üzerine söz konusu kuyuyu Hazreti Osman almış ve herkesin istifadesine sunmuştur. 2353 numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Kitab-ül Müsakat, sulamayla ilgili, sularla ilgili hadisler. Ebu Hureyre'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Meradaki herkesin yararına açık olan otların büyümesine engel olacak şekilde ihtiyaçtan fazla olan sudan istifade edilmesi engellenemez. Meradaki herkesin faydasına açık olan otların büyümesine engel olacak şekilde ihtiyaçtan fazla olan sudan istifade edilmesi engellenemez diyor Efendimiz. 2354 numarada yine Ebu Hüreyre Resulullah'tan ihtiyaç fazlası sudan yararlanılmasına engel olmayın. Çünkü aksi halde ihtiyaç fazlası otlardan istifade edilmesine engel olmuş olursunuz diyor. Ne otlardan ne sulardan engel olunamaz. Herkesin istifade edeceği nimetlerdir bunlar. 2355 numaralı hadis Ebu Hureyre'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem madenlerin, kuyuların ve hayvanların verdiği zararlar tazmin edilmez. Rikazın yani hazinenin 1/5'ini vermek gerekir. Evet, bir Müslüman arazisinde bir yerde bir maden buldu, altın, gümüş neyse bir şeyler buldu. Onun 1/5'ini Peygamber Aleyhisselam'a yani Müslümanların devlet başkanına vermek zorunda. 2356 numaralı hadis, 2357 numaralı hadis, ikisi aynı. Abdullah İbni Mesud, Allah kendisinden razı olsun, Nebi Aleyhisselam'dan rivayet ediyor. Kitabül Müsakat ve Sahihi Buhari. Kim yalan yere yemin ederek Müslüman bir kimsenin malını alırsa kıyamet günü Allah'ın kendisine öfkelenmiş bir şekilde bulacaktır. Kim yalan yere yemin ederek Müslüman bir kimsenin malını alırsa Allah'ı kendisine öfkelenmiş bir şekilde bulacaktır. Allah şöyle buyurmuştur. Allah'a karşı verdikleri sözü ve yeminlerini az bir bedelle değiştirenlere gelince işte bunların ahirette bir payı, bir nasibi yoktur. Kıyamet günü Allah onlarla konuşmayacak, onlara bakmayacak ve onları temize çıkarmayacaktır. Onlar için acıklı bir azap vardır.
Bu sırada Eş'as gelerek şöyle demiş. Ebu Abdurrahman size ne naklediyor? Bu hadis benimle ilgili olarak nazil olmuştur. Amca oğlumun arazisinde benim bir kuyum vardı. Bana şahitlerin nerede dedi. Ben de şahidim yok dedim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o halde yemin etmesini iste dedi. Ben de Allah'ın Resulü o yalan yere yemin eder dedim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yukarıdaki sözü zikretti. Daha sonra Allah Resulullah'ı tasdik için yukarıdaki zikredilen ayeti indirmiştir. Kim yalan yere yemin ederek Müslüman bir kimsenin malını alırsa kıyamet günü Allah'ı kendisine öfkelenmiş bir şekilde bulacaktır. Sahihi Buhari 2358 numaralı hadis. Sahihi Buhari Kitab-ül Müsakat. Sularla sulamayla ilgili hadisler. Ebu Hureyre ravi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Kıyamet günü Allah şu üç grup insanın yüzüne bakmaz. Onları temize çıkarmaz. Onlar için acıklı bir azap vardır. 1. Yolculuktayken ihtiyacından fazla suyu bulunduğu halde onu diğer yolculardan sakınan. Yolculukta ihtiyaçtan fazla suyu var, diğer yolculara vermiyor. 2. Müslümanların halifesine, devlet başkanına dünyalık için biat edip dünyalık bir şey verdiği zaman ondan razı olan, vermediği zaman da ona buğz eden, öfkelenen kimse. 3. İkindiden sonra malını pazara çıkarıp da kendisinden başka ilah bulunmayan Allah'a yemin olsun ki bu mala şu kadar fiyat verildi diyerek insanların onu kabul ettiği kimsedir. Alışveriş yaptığı kimsedir. Nebi Aleyhisselam daha sonra şu ayet-i kerime okudu. Allah'a karşı verdikleri sözü ve yeminlerini az bir bedelle değiştirenlere gelince işte bunların ahirette bir nasibi, bir payı yoktur. Kıyamet günü Allah onlarla konuşmayacak. Onlara bakmayacak ve onları temize çıkarmayacaktır. Onlar için acıklı bir azap vardır. 2359 ve 2360 numaralı hadis. Urve'nin naklettiğine göre Abdullah İbni Zübeyir şöyle der. Allah kendisinden razı olsun. Ensarlı bir kimse Harre denilen yerdeki hurmalıkları sulama hakkı ile olarak Zübeyir ile çekişti. Tartıştı. Zübeyir Abdullah'ın babası, Peygamber Aleyhisselam'ın yakını, Ensar, Esma'nın efendisi. Ensarlı suyu bırak da benim bahçeme gelsin dedi. Zübeyir de bunu yapmadı. Daha sonra davayı Resulullah'a götürdüler. Efendimiz Zübeyir'e, ey Zübeyir sen sula, daha sonra da suyu komşuna bırak buyurdu. Ensarlı Medineli Müslüman öfkelenerek, o senin halanın oğlu olduğun için mi sulama hakkını ona verdin diye sordu. Neuzbillah. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam'ın yüzünün rengi değişti. Ey Zübeyir sen sula, su ağaçların köküne ulaşıncaya kadar da bırakma dedi. Zübeyir şöyle demiştir. Vallahi ben şu ayetin bu konu hakkında nazil olduğu kanaatindeyim.
Hayır, hayır, fela ve rabbike hatta yuhakkimuke fîmâ lâ yu'minûne hatta yuhakkimuke fîmâ şecera beynehum. Hayır, hayır, Rabbine yemin olsun ki aralarında çıkan anlaşmazlık konusunda seni hakem kılıp sonra da verdiğin hükmü içlerinde hiçbir sıkıntı olmaksızın tam tamına kabullenmedikçe onlar iman etmiş olamazlar. Nisa suresi 65. Ve tekrar okuyorum ayeti. Diyor ki ayet, hayır, hayır, Rabbine yemin olsun ki aralarında çıkan anlaşmazlıklarda, işte burada Zübeyir'le Ensari'nin arasındaki anlaşmazlık gibi, anlaşmazlıklarda seni hakem kılıp senin verdiğin hükmü gönüllerinde hiçbir sıkıntı olmaksızın, yani bu Muhammed haksızlık yapmaz, tamamen hakça hüküm verir gibi bir imanla kabul etmedikçe iman etmiş olmazlar diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği hükmünden sonra inen ayet-i kerime. Kanaatim bu diyor Zübeyir. 2361 numaralı hadis Sahih-i Buhari, Kitab-ül Müsakat, sulamayla ilgili hadisler Urve rivayet ediyor. Zübeyir Ensarlı bir sahabi ile sulama hakkı konusunda çekiştiği zaman Nebi Aleyhisselam, ey Zübeyir sen sula daha sonra bırak buyurdu. Ensarlı öfkelenerek, o senin halanın oğlu olduğu için mi? Zübeyir halasının oğluydu aynı zamanda Efendimizin. Sulama hakkını ona verdin dedi. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam, ey Zübeyir sen sula, şu ağaçların köküne ulaşıncaya kadar da bırakma, daha sonra bırak buyurdu. Esas hüküm buydu. Efendimiz fedakarlık yaptı halasının oğlu diye Ensarlı'ya. Ama işte gel gör ki o adamcağız böyle dedi. Zübeyir şöyle demiş: vallahi ben şu ayetin bu konu hakkında nazil olduğunu zannediyorum. Hayır, hayır, Rabbine andolsun ki aralarında çıkan anlaşmazlık konusunda seni hakem kılıp sonra da verdiğin hükümme işlerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın onu tam anlamıyla kabul etmedikçe, teslim olmadıkça iman etmiş olmazlar. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.